Bir sabah, dünya artık konuşmuyordu. Radyolar sustu, telefonlar öldü, sokaklar boşaldı. Geriye sadece derin bir uğultu kaldı, yerin altından gelen, canlıymış gibi titreşen bir ses. elli iki yaşındaki Selim, o sabah camdan dışarı baktığında yalnız olmadığını anladı. Ama gördüğü şey insan değildi. Kıyamet o gün başlamadı, o gün, uyanık kalan son insan fark edildi. Adam o sabah, kulağının içinde yankılanan derin bir uğultuyla uyandı. Sanki dünya, yerin altından ağır ağır inliyordu. Uykunun tortusu hala göz kapaklarına yapışmışken, o uğultunun sadece bir rüya olmadığını anladı. Yatağından doğruldu. Eski ahşap parkeler, çıplak ayaklarının altında inceden gıcırdadı. Hava, tuhaf biçimde ağırdı. Sessizliği delen tek şey, göğün derinlerinden gelen o uğultuydu, ne motor sesi, ne rüzgar uğultusu, bambaşka bir şey. Camın önüne geldi. Güneş doğmuştu ama ışığı solgundu, gri, sanki gökyüzünün rengi eksilmişti. Dışarı baktı, apartmanın önündeki dar sokak bomboştu. Ne bir çocuk sesi, ne köpek havlaması. Hatta kediler bile yoktu. Gözlerini karşı apartmana dikti, her pencere kapalı, perdeler sımsıkı. Şehrin o tanıdık gürültüsü yoktu artık. İçinde bir şey kıpırdadı, korku değil de, tarif edemediği bir boşluk. Televizyonu açtı, ekran titredi, sonra tamamen karardı. Sadece derin bir B Z Z Z Z sesi duyuldu, sanki sinyalin kendisi ölmüştü. Telefonunu eline aldı. Şebeke yoktu. İnternet bağlantısı yok. Küçük bir ilçede yaşadığı için bazen hat kesilirdi ama bu kez farklıydı. O uğultu hiç susmuyordu. Adı Selim'di. elli iki yaşındaydı. Emekli öğretmen. Karısı yıllar önce bir trafik kazasında ölmüştü, çocukları olmamıştı. Yalnızlığıyla barışmıştı ama o sabah yalnızlık ilk kez tehlikeli geliyordu. Mutfağa geçti, su kaynatmak istedi. Fakat musluktan gelen su, kısa bir hırıltının ardından kesildi. Evdeki sessizlik, neredeyse canlıydı. Gözünü tekrar cama çevirdi. Sokakta bir hareket vardı bu kez. Uzakta, gri bir sisin içinden bir silüet çıktı. Ağır adımlarla yürüyordu. Bir an için yardım isteyecek biri olduğunu düşündü ama adam yaklaştıkça gariplik belirginleşti. Üzerinde yırtık bir gömlek, çıplak ayaklar. Başını sağa sola sarsarak ilerliyordu, sanki bir ritmi dinliyormuş gibi. Selim nefesini tuttu. O anda uğultu bir an kesildi. Korkunç bir sessizlik çöktü. Ve sonra, cam titredi. Şehrin öte yanından derin, metalik bir gürültü duyuldu. Deprem sandı. Ama yer sallanmıyordu. Yalnızca gökyüzü, yırtılıyormuş gibi inliyordu. Selim panik içinde dış kapıyı açtı, merdivenleri indi. Apartmanda kimse yoktu. Her dairenin kapısı kapalıydı. Yalnızca üçüncü kattaki eski komşusu Nihat'ın kapısı aralıktı. İçeri seslendi, cevap gelmedi. Kapıyı itip içeri girdi. Evin içi darmadağındı, yere devrilmiş sandalye. Kırılmış tabaklar, açık televizyon ekranında donmuş bir görüntü, acil durum yayını, lütfen bulunduğunuz yerden ayrılmayın.
Bir ses duydu. Banyodan geliyordu. Kapıyı yavaşça araladı. Işık yanmıyordu. Nihat oradaydı. Lavabonun önünde durmuş, aynaya bakıyordu. Ama aynadaki yansıması hareket etmiyordu. Selim'in içi buz kesti. "Nihat," dedi. Adam cevap vermedi. Yüzünü döndü, göz bebekleri simsiyah olmuştu. Selim geri çekildi, kapıyı hızla kapattı. Koridora fırladı. Koşarken ayak bileğini burktu ama umursamadı. Apartman kapısını açıp sokağa çıktı. Hava, solunamayacak kadar yoğundu artık. Gökyüzü kurşun gibi, ufuk çizgisinde karanlık bir çizgi dalgalanıyordu, sanki bulut değil, duman değil, ama yaşayan bir şeydi o. Caddeye vardığında başka insanları gördü. Hepsi aynı yönde yürüyordu. Sessizce, başları hafif eğik. Kimse kimseye bakmıyor, kimse konuşmuyordu. Sanki görünmez bir ip onları çekiyordu. Selim bağırdı, "Hey, ne oluyor?" Cevap gelmedi. Bir kadının yanına yaklaştı, omzuna dokundu. Kadın birden döndü. Yüzü kupkuru, ağzı sanki dikişle kapatılmış gibiydi. Selim geri sıçradı, kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Kadın tekrar yürümeye başladı. O anda uğultu geri geldi ama bu kez çok yakından, sanki doğrudan kafasının içindeydi. Evine geri koştu. Kapıyı kapatıp sırtını dayadı. Nefes nefese kalmıştı. Bir şey düşünmeye çalıştı ama zihninde kelimeler yoktu artık. Uğultu beynini kemiriyordu. Sonunda dayanamadı, ellerini kulaklarına bastırdı ama faydasızdı. Ses içeriden geliyordu. Birden, duvardaki saat durdu. Tüm ev karanlığa gömüldü. Sadece o ses kaldı. Derinden, ritmik, neredeyse kalp atışı gibi. Selim başını kaldırdı. Tavandaki sıvalar çatlamaya başladı. Tozlar üzerine yağdı. Derken, tavanda ince bir yarık belirdi ve içinden karanlık sızdı. Gerçek karanlık, ışığı yutan türden. Selim, geri çekilmek istedi ama gözlerini alamadı. Karanlık, yavaşça sarkarak odaya indi. Bir duman değil, bir gölge değil, biçimsiz bir varlık. Hareketsizdi ama sanki onu izliyordu. Uğultu tamamen kesildiğinde, Selim'in kendi kalp atışı o kadar yüksek geliyordu ki, kulaklarını yeniden kapattı. O anda karanlık konuştu. Ses değil, bir düşünce gibi kafasının içinde belirdi. Dünya sustu, sen hala uyanıksın. Selim çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Boğazında bir düğüm, ciğerlerinde taş gibi bir ağırlık. Karanlık yaklaştı, uzandığını hissetti, bir el gibi değil, bir anı gibi. Soğuk, eski, tanıdık bir temas. Bir anlığına karısının sesini duydu. "Selim," dedi o ses, ince bir yankıyla. Yıllardır duymadığı kadar netti. Gözleri doldu. "Emine," diye fısıldadı. Karanlık kıpırdadı. Tavandan sarkan o karanlık parça, insan biçimini aldı. Kadının yüzü, solgun ve donuk, gözleri boşlukta. "Buradayım," dedi. Ama sesi yavaşça bozuldu, metalikleşti. "Burada herkes var." Selim geri çekildi. Kapıya yöneldi ama kolu çevirdiğinde kapı yoktu. Duvar olmuştu. Her şey kayıyordu, sanki evin dokusu çözülüyordu.
Yerdeki parkeler eriyormuş gibi dalgalanıyordu. Karanlık kadının yüzü tekrar değişti, artık yüzü bile kalmamıştı. Selim çığlık atarak yatağına geri çekildi. Bir an gözlerini kapattı. Sonra sessizlik. Uğultu tamamen kaybolmuştu. Gözlerini açtı. Güneş yeniden doğmuştu. Her şey normal görünüyordu. Televizyon açıktı, haber spikeri konuşuyordu. Günaydın sevgili izleyiciler, bugün yirmi iki Nisan, Çanakkale'de sabah saatlerinde kısa süreli bir sarsıntı yaşandı. Selim derin bir nefes aldı. Rüyaydı belki de. Ama yerdeki ayak izlerine baktı, sanki birinin ıslak ayakları odaya kadar gelmişti. Üstelik kadın ayaklarıydı. Bir süre dondu kaldı. Sonra balkona çıktı. Dışarıda insanlar yürüyordu, arabalar geçiyordu. Hayat normal görünüyordu. Ama gökyüzüne baktığında, güneşin çevresinde hala o ince gri halka dönüyordu. O anda telefonu çaldı. Ekranda yazıyordu, Emine arıyor. Eli titredi. Parmaklarını ekrana uzattı ama cevaplamadı. Sadece baktı. Sonra telefon kendi kendine açıldı. Sessizlik. Ardından o uğultu yeniden duyuldu. Bu kez çok daha yakından. Camdan dışarı baktı. Tüm şehir durmuştu. İnsanlar hareket etmiyordu. Arabalar donmuş gibiydi. Sadece o ses vardı. Ve bir yankı daha. Kıyamet bir günde başlamaz, Selim. O, uyanan ilk insanla başlar. Bir ışık patladı. Gözlerini kapattı. Gözlerini tekrar açtığında, kendini sokakta buldu. Aynı insanlar, aynı sessizlik. Hepsi yürüyordu. Artık o da aralarındaydı. Başını hafif eğmiş, aynı ritme adım atıyordu. Gökyüzü tamamen siyaha döndüğünde, şehir yavaşça sessizliğin içine çöktü. Ve sonra hiçbir şey kalmadı. Sadece uğultu.